Ise yirmi yedi santimdi. İkiz kardeşi hayata tutunamadı ama o başardı. Mucize bebek EFEKAN yaklaşık altı buçuk aylık ölüm kalım savaşından galip çıktı ve bugün taburcu edildi. Anne babasının tabiriyle evlerine bahar geldi. Sena Kiperstacı'nın özel haberi.
E, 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 e bebeğim e, e,
Avuç içinde yani. Avuç içinde beslenir resmen. Küçücük.
e bebeğim e, e, e.
yirmi üç haftalık doğan bir çocuk dediğinde, yani ben ilk geldim, içeriye girip gördüğümde diyordum elleri ayakları var mı, parmakları varmış.
Mucizenin adı EFEKAN bebek. yirmi üç haftalık doğdu, sadece üç yüz seksen gramdı. İkiz kardeşi yaşama veda etti ama o direndi ve yaklaşık altı buçuk aylık ölüm kalım savaşını kazandı.
Her yere bahar gelmiş olabilir ama bizim evimize ilk defa bahar geldi.
EFEKAN bebek doğduğunda sadece üç yüz seksen gramdı, boyuysa yirmi yedi santim. Tam yüz doksan sekiz gün yaşamla ölüm arasında mücadele verdi. Bugünse hastaneden taburcu ediliyor.
Sıradan bir gündü. Doğum başladı. Hiç beklemediğimiz bir andaydı. İlk işimiz hastaneye gelmek oldu yani. En yakın hastaneye gittik. Orada yaşam şansı hiç verilmedi. Bu kadar küçük bir bebeği yaşatma şansımız yok demişlerdi. Hani dünyanın hiçbir yerinde yok dediler. Biz
Çaresiz kalan Bozkurt ailesi İstanbul Başakşehir Çam ve Sakura Şehir Hastanesi'ne gitti. Yeni doğan yoğun bakımda EFEKAN için yüz doksan sekiz günlük mücadele başladı. Entübe edildi, gram gram bin bir emekle büyütüldü. Şimdi yaklaşık dört kilo.
Türkiye'de bir örneği var mı hocam?
Gerçekten yirmi iki yirmi dört hafta arasında doğup bu kadar küçük ağırlıkta olan bir bebeği ben bilmiyorum. Varsa da çok nadir bir olaydır.
EFEKAN herhalde güçlü bir bebek, öyle görünüyor.
Bence buradaki herkesten en güçlü bebek o. E, hayata çok sıkı asıldı. Doğduğu ilk günden beri.
Bozkurt ailesi bebeklerinin zorlu yoğun bakım süreci boyunca zaman zaman umutsuzluğa kapıldı. Ancak hep onun yaşayacağına inandılar. Bugünse onların bayram günü. Çünkü bebeklerine kavuştular.
Yani bebeğim için ne yapmam lazım? Sağlıklı beslenmem lazım, güçlü durmam lazım. Sütümle buna şifa olacağıma hep inandım.
Sonunda kucağınızda.
Aynen öyle, çok şükür. Yani evim, yani evimize bahar şimdi geldi.
Ne hissediyorsunuz?
Biz çok uzun bir maratondan bugün çıkmış bulunuyoruz. Önce Allah'a güvendik. Sonra da buradaki doktorlara, hemşirelere güvendik. Sadece inandık biz. Yani bir gün bu mutlu sonu göreceğimize inandık.
İstanbul Esenyurt'ta freni patlayan hafriyat kamyonu dehşet saçtı. Cadde